Yarım, bütün, çeyrek kavramını öğrenmiştik değil mi çocuklar? Şimdi örneğin bir bütünün 1 bölü 2'sinin nasıl bulunacağını, bütünün tamamının ne kadar olduğunu ve 1 bölü 2'sinin nasıl bulunacağını ben size göstereceğim. 1 bölü 2 yarım demekti. Yarım. Örneğin 36 öğrencinin yarısı yani 1 bölü 2'si pikniğe gitti. Pikniğe gittiler diyelim hatta, çünkü çoğul gittiler. Öğrencilerin kaçı pikniğe gitti? Kaçı pikniğe gitti? Şimdi ne yapacağız çocuklar? 1 bölü 2 bu bölüm pay, üstteki bölüm pay, alttaki bölüm paydayı anlatıyor. Payda kaça bölündüğünü gösteriyor. Pay ise kaç parçasının alındığını gösteriyor. 36'yı ne yapacağız? Paydaya bakacağız. Paydaya böleceğiz. 36'yı 2'ye böleceğiz. 3'te 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. 6'yı aşağı indirdik. 16'da 2 8 kere var. 8 kere 2 16. 16'dan 16 çıktı, 0 kaldı. 18 kişi pikniğe gitti. Şimdi çocuklar bu sefer de çeyrekle ilgili bir probleme değinelim. Çeyrek neydi çocuklar? Çeyrek bir bütünün, evet, bir bütün dörde bölünüyor. Bir bütün dörde bölünüyor. Bir tanesi alınıyor. 4'te 1. Bu bütün dörde bölünmüş, bir parçası alınmış. Bu çeyreğin bir parçası oluyor. Şimdi kardeşime 32 fındığın 1 bölü 4'ünü, 4'te 1'ini de diyebiliriz çocuklar. Bakın üst taraftaki pay, alttaki payda. 1 bölü 4'ünü verdim. Kardeşime Kaç fındık verdim? Soru işareti. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Payda kaçsa o bütünü o paydaya böleceğiz. 32'yi 4'e bölüyoruz. 32'nin içinde 4 kaç kere var? 4'er 4'er sayarız. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. 8 kere var. 8 kere 4, 32. 32'den 32 çıktı. 0 kaldı. 8 fındık kardeşime verdim. Tamam mı çocuklar?